Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için şirin, minik bir anahtarlık tarifimiz var. Gerekli malzemelerimiz 2 milim tığımız var. Şöyle anahtarlık aparatımız var. Ve burada model anahtarlığımız var ama ben bunun ortasını sarıyla yapacağım. Bunu siyahla yapmıştık ama şimdi sarıyla deneyeceğiz. Tığımızı alıyoruz. Şöyle sarı ipimizi de alalım. Patik ipi, lif ipi, bebe yünü, kazak ipi, istediğiniz her ipten olur. Yeter ki evde fazla ipleriniz olsun. Şöyle sihirli halkamızı yapıyoruz. Tığımızı içinden geçirip güzel sabitliyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bir defa önüne doladıktan sonra şöyle bir kere de çıkarıyoruz. Bir defa önüne dolayıp halkadan geçirip diğer taraftan ipi alıp bir defa da çıkarıyoruz. 2, bunu 10 defa doldurmamız lazım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane çektik arkadaşlar. Şimdi sihirli halkamızı iyice böyle çekmemiz lazım. İyice çektikten sonra şurada en baştaki bir zincir çekmiştik ya. Oradan şöyle sabitliyoruz. Bir zincir çekip tekrar sabitliyoruz ve makasımızla ipimizi biraz ileriden kesiyoruz. Tığımızla çektikten sonra çeviriyoruz ve şöyle sımsıkı bir düğüm atıyoruz ki anahtarlığın o sihirli halkada kullandığımız yer tekrardan açılmasın diye arkadaşlar. İyice çekmemiz lazım ama. Şöyle bir daha düğüm attık mı? Tamam. Şimdi şöyle bir tam ortasını yaptık. Biz bunun etrafını diğer renklerimizle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi mavi ipimizde sıra. İpimizi hemen tığımızda sabitliyoruz. Rastgele direkt bir sık iğneden geçiriyoruz. Bir zincir çekip şöyle bir defa önüne dolayıp şöyle diğer taraftan alıp şu 3 ilmeği bir defada çıkarıyoruz. Normal sık iğnenin dışında böyle önüne alıp da doldurduğumuz zaman daha böyle dolgun oluyor. Siz isterseniz önüne almadan da doldurabilirsiniz. Şimdi ben şöyle göstereyim. Birincisi tek, ikincisini çift batmamız gerekiyor.
Bir tek, bir tanesi çift. Bir tek, yanındaki çift. Bir tek, yanındaki çift. Bir tek, yanındaki çift. En sonunda burada bir ilmek kalıyor ya arkadaşlar. Bunu da tek dolduralım. Şu zincir yaparak başladığımız yere de bir tane daha yapalım. Orası da çift olsun. Sonra şurada en baştaki böyle en başlangıç yerine hemen şunu şöyle sabitleyelim. Şöyle çekerek makasımızla keselim. Bunu kestikten sonra sıra beyaz ipimizde. Şimdi beyaz ipimizi alıp bu mantıkla bir sıra daha gidiyoruz. Şimdi beyaz ipimizde sıra. Hemen ipimizi tığımıza sabitliyoruz. Direkt şuradan bir yerden halkamıza ipimizi sabitleyelim. Gene bir tane önüne alıp dolgularımızı yapmaya başlayalım. Bu sırada fazla yapmıyoruz. Fazlalaştırmıyoruz yani. Her sıraya bir ilmek olmak üzere bu teknikle doldurmaya devam edelim. Şöyle arkadaşlar. Evet, sıramızın başına geldik. Bir dakika. Şöyle sıramızın başına geldik. Hemen şöyle şu en başta başladığımız yere şöyle sımsıkı ilikleyelim arkadaşlar. Bakın gayet tatlı oldu. Şöyle sımsıkı ilikledikten sonra, sabitledikten sonra hemen biraz böyle koparıp böyle çekelim. İsterseniz burada mesela beyaz ipten başladığınızda bitirdiğiniz yeri ilk başta sarıda yaptığımız gibi şöyle ilikleyebilirsiniz. Böyle daha sağlam olur. Buradaki iplerin fazlalığı hiç sıkıntı değil. Çünkü bu içeride kalacak. Şöyle bir halkamız oluştu. Şimdi en son sırada şu parlament rengini kullanacağız arkadaşlar. Devam edelim.
Evet. Şimdi sabitliyoruz. Aynı teknik, aynı mantık. Gene buraya sabitliyoruz. Gene bir zincirimizi çekiyoruz. Ve bu sırada bir tek bir çift, bir tek bir çift. Şimdi burada tek varsayalım. Tığımızın önüne alıyoruz ve buraya çift batmamız gerekiyor. Şöyle çift battık. Bir daha batalım şöyle çift. Bir defa tığımıza doluyoruz. Bir dolgu, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Bu şekilde sıra başına kadar gelelim. Evet, böyle bitirdik. Makasımızla kesiyoruz. Şöyle çekerek diğer tarafla böyle düğümlüyoruz. Bunun yapımını gösterdik arkadaşlar. Şimdi ben şöyle şurayı hepsini almak istiyorum. Çünkü böyle kalabalık görüntü olunca hoş durmuyor. Şöyle yaptık. Bunu birlikte yaptık. Ben bunun diğer tarafını da yapmıştım daha önce. Bunun da hemen şurasını temizleyelim. Temizledik. Şimdi iki parçamızı şöyle yüz yüze indirelim. Ve bunu şöyle bir parmak kalaya kadar sımsıkı güzel bir şekilde dikelim arkadaşlar. Birbirini karşılıklı ilmeklerden takip ederseniz dikiminde hiçbir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Şöyle dikelim. Bir parmak kalana kadar dikme işlemimize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bir parmak boşluk kalana kadar ben bunun etrafının hepsini diktim. Şimdi yapmamız gereken böyle elyafımız var, yumuşacık. Şöyle bu elyafımızı şu boşluktan içine dolduruyoruz arkadaşlar. Yalnız çok fazla böyle doldurup taş gibi olmaması gerekiyor. Böyle yumuşak, daha sevimli bir hal alsın istiyorum ben. Şöyle.
Böyle bu kadar yeter arkadaşlar. Şöyle elimizle şurayı tutup başa kadar dikelim. Çok az bir elyaf işimizi görüyor. Şöyle diktik. Evet arkadaşlar, başa kadar böyle diktikten sonra böyle sevimli güzel bir anahtarlık ucumuz oluyor. Burada şimdi yapmamız gereken tek şey şöyle bu metal anahtarlık ucumuzu şuraya dikmek olacak. Şimdi hemen böyle ilk zincirden geçelim. Şöyle şuradan bunu sabitleyelim. Geçtik. İkinci sırayı geçelim. Üçüncüyü geçelim. Şöyle 3 defa yetecek arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen buradan bu ipimizi de kaybetmemiz gerekiyor. Böyle temiz bir görüntü olması için. Olmadı oradan. Şöyle daha böyle bir yumuşak bir yerden geçelim. Şöyle şuradan iyice sabitledik. Ben böyle biraz daha böyle uzağa doğru götürmek istiyorum ki bu ipi böyle sökülme falan olmasın. İçinden yürütüyorum böyle. Diğer tarafa kadar yürüteceğim ve düğüm falan yapıp kirli bir görüntü yapmadan ben bunu keseceğim. Ve bitecek arkadaşlar. Yaptık. Başa kadar yürüterek geldik. Şöyle hemen çekiyoruz. Böyle yaptıktan sonra şöyle anahtarlığımız bitti. Bu da diğer arkadaşı. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hepinize hayırlı günler diliyorum.